Bak ne soracaksın sen bana söyle. Herkese şey sorusunu soruyorsun. Ne kilot mu yiyiliyormuş ne? Bana sakın o soruyu sorma. Sakın o soruyu sorma bana. Cevap vermem ona.
Şimdi içeri girerken birazcık böyle şey yaptık. Hafif böyle sürtüşür gibi olduk ama.
Sürtüşme değil abi. Sen benim kalbimi kırdın.
Allah Allah!
Sen sakın benimle konuşma.
Yapma, yapma öyle şey.
Sen benimle konuşma. Sen bana çok ayıp ettin.
Ama bir şey söyleyeyim. Vallahi etmedim ya.
Vallahi konuşmayacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Çok samimi söyleyeceğim.
Sen bana ne yaptığını biliyorsun. Ne yaptığını biliyorsun.
Bak kalbini kırdıysam özür dilerim ama istekli olarak yapmayacağımı biliyorsun.
Estağfurullah, estağfurullah. Biliyorum abi, biliyorum. Canı sağ olsun, bir şey olmaz.
Döneyim mi konuya peki? Ne oldu o?
Yok, kapat, kapandı gitti.
Bak şimdi merak ederler abi.
Senden bir şey rica ettim abi dedim.
Tamam. Evet.
Çekme dedim.
Evet. Ama biraz esprili bir şekilde söyledik bunu değil mi?
Daha yoldayız dedim. Abi ben hep ama gülerek söylüyorum abi.
<laughs>
Ondan sonra sen de çektin. Olmadı.
Kapandı mı şimdi bu aşk defteri?
Kapandı bitti gitti abi.
Vallahi.
Aynen.
Tekrar açılmaz mı? Olmaz mı?
Abi geç bu konuyu. Bak ne soracaksın sen bana söyle. Herkese şey sorusunu soruyorsun. Ne kilot mu yiyiliyormuş ne? Bana sakın o soruyu sorma. Sakın o soruyu sorma bana. Cevap vermem ona.
Peki soruyorum.
Sor abi.
Photoshop günah mı?
Abi bu- yakalamışsın beni, sorduğun sorulara bak.
<laughs>
Bilmiyorum abi. Yani fetva mı vereyim onun üzerine?
Ya piyasaya geri dönecek misin? Herkes bunu merak ediyor.
Ya yok abi ya. Müzik piyasasına asla dönmeyeceğim. Şimdi rap, bir tane rap yarışması yaptım.
Niye abi ya?
İçinden geçecek ortalığı yine inşallah.
Niye dönmüyorsun? Ne oldu da? Niye seni küstürdüler Murat?
Sıkı yok abi ya. Ya yapabileceğim her şeyi yaptım. Bütün rekorları kırdım. Ne yapayım daha? Ne kaldı?
Yurt dışına çıkacağın da konuşuluyordu. Doğru mu? Birinci ağızdan sana söyleyeyim.
Evet abi inşallah. Şu vloglar falan.
Dönmeyecek misin?
Şu rap yarışması bittikten sonra bir e, şey komple yapım işine gireceğim. Müzik yapımcılığı değil ama. Biraz daha televizyon ve e, dijital platformlar üzerine bir yapım, kafamda bir şeyler var. O, e, ya film teklifi falan var.
Yarışma mı yoksa dizi falan mı?
İşte Polat abiyle konuşuyoruz film için ama onu şu an düşünmüyoruz. Diğer diğerleri yarışma. Bu şey diyeyim sana mesela, bu rap yarışmasından sonra e, bir mister Beast e, içerikleri falan tarzında bir e, ondan
Yani evet. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yeni bir Acun Ilıcalı mı doğuyor acaba?
ya, ya Acun abi severiz de yani Acun Ilıcalı değil abi ya.
Değil mi? Değil mi?
Yeni bir Ebo doğuyor.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim Ebo ya.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Bu hikayeye başladığın zaman işin buralara varacağını insanlar, çünkü dikkat ediyorum hakikaten yolda görürken hani yanında kim olursa olsun sana koşuyorlar.
Evet. Hı hı.
Bu ciddi bir sevgi, yani ciddi bir, ben nasıl adını koyayım bilmiyorum, çok özel bir şey.
Abi biz olduğumuz kamera karşısında, yani kamera açık değilken de olduğumuz gibi biz insanlar da herhalde bunu özlemiş. Daha önce kulluk modaydı diye hatırlıyorum. Biz de birlikte, sadece ben değil abi, bunu sadece bana bağlama. Benim o arkadaş çevrem de aynı şekilde. Ee, biz insanlara e, olduğumuz gibi kendimizi gösterince onlar da sağ olsunlar bizi çok sevdiler. Ben de aynı şekilde onları seviyorum. Ee, bir de kendilerinden biri gibi görüyorlar. Aslında diğerleri de onlardan ama ben de bazen soru yani çocuklara soruyorum, oğlum diyorum beni niye bu kadar çok seviyorlar hani <laughs> benim farkım ne falan. Vallahi onlar da bilmiyorlar abi.
Dikkat ettin mi? Böyle fan gruplarının da oluşmaya başladı yani yavaş yavaş.
Sağ olsunlar abi, onlar da kardeşlerimiz.
Bir fan buluşması olur mu? Onlar da onu merak ediyorlar.
Ya, biz canlı yayın açıp sürekli geziyoruz zaten bazen. Şimdi Karadeniz turu var. Ya takvim yoğun abi ya. Ya ben harbiden de onlar da hani Bunu söyleme, söylerken biraz çekiniyorum. Sanki kendimi halka mal etmeye zorla çalışıyormuşum gibi. Kamera açıkken kapalıyken fark etmiyor bizim için abi. Olduğumuz gibi biriyiz. Onlar da bunu artık halk bilinçli abi. Sosyal medyayı çözdü. Neyin ne olduğunu biliyorlar yani. Ben burada ne kadar şey anlatsam da onlar benim bence görüyorlar. O yüzden seviyorlar.
Peki Ebo, şunu da sorayım sana son olarak.
Sonra bak.
Discord geçen sene kapandı biliyorsun, hala açılmadı.
Evet abi.
Doğru buluyor musun böyle yasakları?
Ya tabii ki doğru bulmuyorum abi. Discord ben hayatım boyunca hiç kullanmadım. Ee, kullanan arkadaşlarım falan vardı. E, tabii her platformda var abi kötü amaçla kullanan. Bence onların tespit edilip cezalandırılması daha mantıklı. Ee, bunu bir işte Discord ne oluyorsa, her ne oluyorsa e, a, a, benim bildiğim konuşma, e, toplu konuşma alanı gibi bir şey.
Çok da garip bir şey aslında değil mi? <laughs> Evet.
Bak Cemal Can diyecektim, sana koşturacaktım, yok değilmiş. Ben doğru bulmuyorum abi.
TikTok'un kapatılması tekrar gündemde.
İnşallah.
Sence kapatılmalı mı?
Abi bu hangi gündemde? Biz de gündemi takip ediyoruz ya. Değil abi değil.
Ciddi söylüyorum.
Discord nasıl değilse TikTok'ta değil, Instagram'da değil, Twitter'da değil.
Discord zaten kapalı.
Tamam işte değil yani. Hiç, hiçbiri doğru değil.
TikTok'un
Hiçbir bir platformun kapanması doğru değil. İçinde kötü niyetli insanlar var diye orada bir sürü kişi işini yapıyor, parasını kazanıyor, ekmeğini kazanıyor. Ee, tabii ki doğru değil.
sporu desteklemen de zaman zaman çok eleştiriliyor. Amedspor taraf, evet, Amedspor taraftarlığın çok eleştiriliyor.
Eleştirili... Ha. Evet.
Yani bu konuya nasıl bakıyorsun?
Abi ben e, belirli bir kitle var. Ona ters gitmeyi seviyorum. Benim aslında daha önce kendi yayın yaptığım e, platformda da söyledim. Benim e, herhangi bir takım, Galatasaray'da sempatim var. E, Amedspor'a da sempatim neyse aynı. Benim için fark etmiyor. E, onlar istediği kadar linçleyebilir. Onlar ne kadar çok linçlerse ben de üzerine basa basa o kadar gidiyorum. Gittim Diyarbakır'a gittim, gördün işte.
Evet, evet, evet.
Maça yetişemedim. Maça yetişseydim maça da girecektim. Ben seviyorum abi böyle. O, o tarz dar kafalı insanların zıttına gitmeyi çok seviyorum. Yarın bir gün örnek veriyorum sana başka bir e, takımı da desteklersem, bu kadar linç yediğini görürsem onun da üzerine gide, gide e, o tarz insanların linç yediğini görürsem onun da basa basa üzerine giderim. Olay bu.
Sen, sen yasaklara karşı koymayı, isyan etmeyi seviyorsun abi.
Yasak değil abi aslında. Dar kafalı insanlar var, tamam mı? Kendi kafalarında bir şeyler oluşturmuşlar. Ben onlara zıt gitmeyi çok seviyorum abi.
Şurada yanımda bir tac olsaydı kafana koyardım biliyor musun?
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Güzel sohbet için teşekkür ederim abi.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Kendine dikkat et. Seni seviyorum.
Durumu da çözdük.
Çözdük abi, çözdük.
<laughs> Hadi dikkat et kendine, seviyorum seni.
Öpüyorum abi seni. Eyvallah abi. Ben de bir tane yapabilir miyim? İlk kartla kartlarını.
Bir tanesi de kupondu.
Gel buraya gel bir tane. Gel. Bir tane çek bakayım.
Onu çıkarmadım.
Kuponlu kimdeydi?
Çektim abi.
Sen de, sen de, sen de, sen de.
Kameraya göster, bana gösterme ama, tamam mı?
Kupon benimkiydi.
Dur oğlum, içine sokma.
Abi benim sana şöyle.
Tamam. Ver bana. Koy altına.
Kanka bunu da al.
Ver onu da.
Al kanka.
O üstte.
Ben bakmadım değil mi? Görmedim.
He abi.
Hı.
Ebo da bu işi yapsın, ben bu mesleği bırakmazsam var ya.
Bak karıştırıyorum. Senin kartını bulacağım şimdi, tamam mı?
Tamam abi.
Güzel açtı ha.
Abi nereden buldunuz ya?
Bu mu?
Aa!
Peki. Ati geliyor, Ati'yi alacağım. Lan telefon nerede?
Bak ben bu mesleği bırakıyorum. Bu adam da bu işi yaptı ben.
Sen de sihirbazsın.
Gazeteciyim ben, muhabirim. Ben bırakıyorum ben bu işi.
Ha pardon.
Ben bu işi bırakıyorum.
Ben sihirbaz sandım. Yo yo niye biz yapabildik? Her şeyi yapabildiğimizi kanıtlamadık mı?
Gençlere bir açlık Ya kanıtladın da ne bileyim.
Kime? Verdim mi? Donuma kadar aldınız oğlum.
Ha hepsi gitti. Ana.
Tamam alın. Oğlum on beş tane düştü oraya.
Az aç ortaya, araya, araya aç azıcık.
Para bırakmadınız amına.
Azıcık araya aç, azıcık araya aç.
Al. Tamam. Yeter lan hadi kaybolun.
Ne haber abi?
Ati neler oluyor? Neler oluyor Ati?
Ne oluyor abi? <laughs>
Sen gelmeden tuzak kurduk sana.
Değişik bir, değişik bir organizasyon tuzak kurdu sana.
Evet. Niye yaptın?
De, kanka ben yaptım, sen de yapmak zorundasın.
Ben neye?
<laughs> Röportaj.
Ne yapacağım? Ha yapayım, ne, ne diyeyim?
Samet abi bizden.
Merhaba abi.
Başkan hoş geldin.
Merhaba.
Şimdi çok özel bir etkinlik.
Evet.
Nasıl bir sahne bekliyoruz bu akşam?
Vallahi bilmiyorum, ben kendimi Ebo'ya teslim ettim abi.
Vallahi mi? <laughs>
Beni çağırdı, çok iyi bir ortam var dedi.
Ben hiçbir şeyden haberi yok. İçeride ne olduğundan beri.
Beni çağırdı.
<laughs> Çok iyi ortam var demedim ya. Davetliyiz bir yere gel dedim.
Ya Ebo bir şey sorayım. Ben şimdi ona soracağım, yok diyecek.
Söyle.
Var mı sevgilisi?
Yok.
Yok mu?
Ne isyankarsın oğlum? Yok.
Arıyoruz. Atiye, Atiye evlenecek kadın arıyor.
Aramıyoruz. Yanlış anlaşıldık, aramıyoruz.
Hadi bir şey söyleyeceğim.
Olsa iyi olurdu yani.
İdeal kadını tarif etsene bana.
Kitap okusun.
İdeal kadın bana uygun olan kadındır abi.
Mesela
Ben de kendimi tanımadığım için tam olarak bana uygun olana gelecek, denk gelecek diye düşünüyorum.
hadi kadınlar ne ister?
Kadınlar ne ister? Beni beni top beni başka toplara sokuyorsun.
Aşk ister, sevgi ister.
Aşk, sevgi, ilgi, e, zeki bir erkek ister.
Yapma öyle şeyler ya.
En sonunda şey değil, konfor da ister.
Tamam. Peki biz lanet olsa erkekler ne isteriz abi?
Biz lanet olsa erkekler abi maymun
Kadın isteriz abi.
Vallahi mi?
iştahlıyız biz. Evet vallahi hiç doyumsuzuz yani. Doğru kadın geliyorsa bile onu kaçırıyoruzdur. Biz abi soğutuyoruzdur.
Sana samimi bir soru sorayım mı?
Tabii ki abi.
İstersen cevap vermeyebilirsin. Bir günlüğüne kadın olsan ilk ne yapardın?
Abi.
Allah Allah.
Samet abi.
Ne oluyor kanka? Sana soruldu mu bunlar?
Çok ayıp. Yok bana sorulmadı.
Ne yapardım abi? Manikür pedikür yaptırdım abi.
Vallahi.
<laughs>
Hadi hoş geldin. Ya çek çek. Kaldır bunu, avantajını kullan.
Kumru ne yapıyorsun Kumru?
Abi çok iyi ya.
Para ver.
Abi.
Oh, anam aldım almadım.
Karizmatik. Yakışıklı. Terminator abi. E, e, vaka vaka e. İbo abi.
Midye, gel midye.
Terminator abi. İbo abi. E, vaka vaka e, e.
Ne yapıyorsun sen?
İbo abi.
Sen bunu bizden yiyorsun. Sen bol limon ne
Mikrofon takılı değil. Takayım mı? Takıyorum.
Hadi.
Mikrofonu açtım.
Esma iyi mi? İyi mi?
Bir şey söyleyeyim mi ya? Senin elinden bir midye yiyeyim mi ya?
Ver.
Vallahi senin elinden abi.
Abi o senin elinden yemek istiyor.
Falan.
Senin elinden.
Tamam benim elim.
Sen ona ver.
Afiyet bal şeker olsun ha.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Efsanesin ya.
<laughs> Sen
Al abi bir tane bizim elimizden ye ya. Ayıp ediyorsun ya.
vay aman magazin gördün mü? Beraber beraber ben su satarken o merkez diyordu ha.
Vallahi mi?
Beraber arkadaşız. Anlatsana kuzen.
Biz aynı yerde satıyordu. O su satıyordu. Ben de midye satıyordum.
Gördün gene kimler hadi yürüyerek.
O zaman ben bu, bu polisten abi
Abi ne adam geldi yanıma, ben midye yiyorum amına koyayım. O midye üst katta Galata Bordu'nun üstünde midye satıyordu.
Galata
Galata Köprüsü'nün.
Galata Köprüsü'nün üstünde ben midye satıyordum, o su satıyordu. Kaçak sigara satıyordu.
Arkadaşım oğlum.
O polisten kaçıyordu, ben zabıtadan kaçıyordum.
Hele bu gece barda, gönlüm hovarda, çalsın sazlar oynasın kızlar.
Gel gel. Al bir tane ver.
Hayda.
Hadi hadi gidelim. Abi yeter artık.
Tamam yeter.
Hadi görüşürüz.